Vücudumuz dik pozisyonda, sağ sol köşelere step tahtasına çıktım. Kalça dışarıda olacak şekilde oturuyorum. Kalkıyorum, iniyorum tekrardan. Bunlar dizimizi kuvvetlendirmek için yapılan egzersizlerdir.
Ozon sauna üç oksijenle buharla vücutta toksinlerin atılmasını sağlar. Bağışıklık sistemini güçlendirir, kan dolaşımını hızlandırır, kalp krizini, beyin kanamasını önler, şeker hastalarının yarası iyileşmez, onun iyileşmesini sağlar. Yine bağışıklık sistemini güçlendirir. Yeni teknolojiyle Covid'in de düşmanı e, ozon saunadır.
Yani spor vücudumuzu geliştiriyor. Sağlığımızı, bağışıklık sistemimizi, sistemimizi güçlendiriyor. Burada biz ilk başta bireysel olaraktan sporumuzu yapıyoruz. Kendi vücut ağırlığımızda çalışıyoruz. Yavaş yavaş egzersizlerimize devam ediyoruz. Daha sonrasında ozon ve masajımız olmaktadır.
Bizim yeteneğimiz şu, hani futbol sahasında dokunduğun zaman oradaki e, pro, olay nedir? Onu parmaklarımızla hissetmek. Yani oradaki ödem mi oluştu, kırık mı oluştu veya kaslarda yırtık mı oluştu? Bizim yeteneğimiz oradaki ağrıyı ve olayı hissetmek. Parmaklarına dokunduğun zaman ne olduğunu hissediyorsun. Bizim buradaki yaptığımız olay da profesyonel sporcuların iyileşme tarzını normal insanlarda uyguluyoruz. Bireysel olarak egzersiz programlarımız var, ozon saunamız var. Yine medikal masaj, ağrı masajı, ödem masajlarıyla vücuttaki bütün ağrıların gitmesini sağlıyoruz. Ee, Daha önce P T T Lig'de, ikinci, üçüncü liglerde futbolcularda spor masörü olarak çalıştım. Yine biyoenerji ile insanlardaki ağrıların azalmasını ve vücuttan atmasını sağlıyoruz. Yine merkezimizde lazer epilasyon, el ayak bakımı, cilt bakımı ile insanlara bireysel olarak kaliteli hizmet sunuyoruz. Egzersiz programımızda kendi ağırlığımızda profesyonel sporcuların çalışma tarzı olarak devam ediyoruz. İki tane spor hocamız var, estetisyenimiz var. Yine bayan masöz ve bay olarak da masör olarak ben görev yapıyorum. Genel olarak da dördüncü yılımız başarılı bir şekilde devam ediyoruz.